Avrupa'dan, Amerika'dan gelen kahveler kahveden çok her şeye benzer. Hepsine demiyorum ama Starbucks, nescafe tehlikeli madde. Hatta Starbucks'ın üzerinde Kaliforniya'da kanserojen madde içerir yazması gerekiyor. Kanserojen yani kansere sebep olabilir, asla kullanmayın, dikkat diyor. Neden? Şikayet üzerine araştırılmış, içerisinde alkalamit kanserojen madde içeriyor. Tehlikeli madde. O nedenle ne yapmak gerekir? Aa, Starbucks gidiyorum kahve içeceğim falan diye havalara girmesinler gençler. <laughs> Sonra Allah korusun birçok hastalık ortaya çıkar. Kahve içeceğim diye havalı havalı gidiyorlar. Aa, Starbucks'taydım ben bugün. Çok güzel kahvesi var. Var ama arkasından sonra çıkar onun acısı. Tehlikeli madde. Cinsel fonksiyonları bile bitirir. Nescafe zaten on yedi çeşit madde içeriyor. Kahveden başka her şey içeriyor. Tehlikeli maddeler.